Evet, zamanında arkadaşlar tehlikedeyim diye bir tane video atmıştım. Orada da zaten biliyorsunuz Zebani Efe'nin böyle grubundaki baş rahibi. <laughs> Adam artık şu an başlıktan da gördüğünüz gibi Müslüman olmuş. Öyle e, lanse ediliyor. Ben yani birazdan yorumu yapacağım. Yani ben önceki olayı anlatayım biraz. Böyle baş rahipleri vardı biliyorsunuz onların. Bana şey yazmıştı, bu videoyu kaldır falan, sonra bir şeyler yoksa telif atacağız falan yazmıştı. O videoda <laughs> yani biraz bir kısa bir göstereyim. Abi burada da oğlum bu tip ne abi? Vallahi bak şu anki halime bakın, oradaki böyle kamerayı artık böyle bir şey yapmışım herhalde. Bu hali olmuş.
Beni etiketlemiş.
Bak Can Göksu yazıyor.
Fake.
Aynen burada bir beni bir şey yapmışlardı onların grubundaki. Sonra zaten bu videodan sonra bitmişti yani konu. Bir önceki videomuza da ilk yorum atan Rayquaza kardeşimizi şuraya koyalım. Aa bak bu bu adam N P C değil abi. Bak bu adam şey yazmış. Video ile <laughs> alakalı yorum yapmış. Benim söylediğimin aynısını yazmış ama yine yine aynı mantık oluyor da. Neyse bu kardeşimiz bu videonun şeyi oluyor. Siz de çıkmak istiyorsanız abone olup bildirim açıp like atmanız yeterli. Başka hiçbir şey yok yani. Evet, e, başlıktan da gördüğünüz gibi Zebani Efe Müslüman olmuş. Instagram'da video patlamış. Bak yirmi iki saatte bir milyon like almış. Şimdi bir izleyelim bir, sonra da yorum yapacağız.
Sizin için neyi çalıştırıyor? Tanrı.
Senin vesilenle binlerce, milyonlarca insan İslam'ın tebliğine ulaştı.
<laughs> Oğlum ne olmuş lan çocuğa?
Cenab-ı Allah buna vesile olduğun için de bugün belki seni İslam'la şereflendirecek.
Vay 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 vay. Aa, o ağzındaki şeyleri de çıkarıyor.
Belki de bir ahirete gittiğinde senin bu videoların, önceki videolarımızla iman eden kardeşlerimize sebep olduğun için cennette müjdeleneceksin.
Zebani Efe. Oldu sana Müslüman Efe.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve
Kabe'ye mi gidiyorlar? Aa. Lan harbi Kabe'ye gidiyorlar ha.
Mekke'ye doğru yola çıkıyoruz.
Mekke'ye doğru. Ben neye <laughs> gülüyorum bilmiyorum. Çocuğu artık o halden bu hale görünce insanın bir gülmesi tutuyor.
Kabe'ye çok az kaldı.
<laughs> Ne yapıyor lan çocuk? Çocuk.
Gözlerinden okuyabilirsiniz.
Çocuğun tipine Allah'ım ben nereye geldim falan böyle bir bakışı var sanki, bilmiyorum. <laughs> Çocuk şu an şaşırdı harbi he. Evet bu da. Evet bu. Allahu Ekber. Tam unutuldu ya bu olay. Bir tane daha böyle patlatalım böyle. Herkes böyle bizi izlesin falan. Bir yandan öyle düşünüyorum. Bir yandan da belki gerçek de olabilir. Hani bu bunun kalbine bağlı. Ne düşünüyor? O önemli, anladın mı? Şimdi dış görünüşte atıyorum ben Müslümanım desem ama kalben inanmasam, beynimde bu yoksa, sadece mesela prim falan varsa bu zaten gerçek olmuyor. Onu biz bilemiyoruz ama artık onu Allah'la Zebani'nin arasında, artık zebani de demeyelim çocuğa. <laughs> Çocuk Müslüman oldu. Efe kardeşimiz. Ya şimdi direkt öyle deyince de bir kötü hissettim. Böyle suçluluk hissi falan. Ya şimdi direkt bu bize de kalmadı. Tamam belki Müslüman olmuş olabilir ama belki bir ihtimal diyorum böyle hani önceden yaptığı şeylere kasten diyorum hani. Hani insan bir güvenemeyebiliyor. Çünkü ben Efe'nin daha öncesinde mesela para için veya prim için Aleyna Tilki dövmesi yaptırdığını görmüştüm. Daha farklı dövmeler yaptırdığını vesaire görmüştüm.
Ben o yüzden böyle biraz şey yaptım. Şimdi bazıları var diyecek ya sen nereden biliyorsun birader, hemen hemen yorumda bak, illaki göreceğim. Yorumda direkt yazacak. Sırf bu sebepten bile kendi fikrimi sunduğum için adam gidecek ana avrat küfür yazacak. Ya umurumda değil de yine de ben söylüyorum bak, bazen diyorum ki doğru olmaz şansı da var. Ama ben diyorum ki benim içimde e, hani içimi yanıltamam abi. İçim böyle söylüyorsa ben farklı bir şey söyleyemem ki. Şimdi içim bana diyor böyle bu adamın önceki yaptıklarına göre böyle biraz da prim yapma olasılığı da var. Bana bu ihtimal de yakın geldiği için böyle düşünebiliyorum yani. Hani siz de illaki fikrinizi sorun. Belki illaki benim gibi düşünen insanlar da var. Şimdi belki sadece siz bu yer altındaki şeyleri izleyerek karar vermişsinizdir. Ya dediğim gibi daha farklı kanallarda Aleyna Tilki dövmesi yaptırmıştı. Daha farklı dövmeler yaptırmıştı para için, video için. Belki o videolardan sonra belki prim için falan yapmıştır diye düşünüyorum da. Yani doğru olma olasılığı da var, olma, olmama olasılığı da var. Eğer olmuşsa, gerçekten öyle bir şey olmuşsa, kalpten inandıysa Allah kabul etsin diyelim. Gerçekten helal olsun eğer öyle bir şey olduysa. Ya bu sizin tamamen içinize bağlı. Ben bu durumu sizin içinize bağlıyorum. İçin diyor ki kardeşim ya bu adam gerçekten Müslüman olmuş böyle inanırsın ya da böyle olmamış. Ha böyle sizin herkesin içi farklıdır. Ha benim içim böyle anladı. Sizin içiniz farklı anlayabilir. Bak bu videoyu bir izleyin mesela. Çocuk bilmiyorum içinden gelmeden e, kelime-i şehadet falan getiriyor. Bak bir izleyelim.
Yani gerçekten de kalben söylemesen olmaz ki ama. Bak sana bir şey söyleyeyim mi kardeş? Anladın mı? Kalben söylemediğin için biliyorum olmayacak ama ben görevimi yapayım yani.
Yani düşünemiyorum abi. Bence yani kendi fikrim. Sen nereden biliyorsun falan. Kendi fikrim. Bak ben bunun doğru olduğunu söylemiyorum. Ben böyle düşünüyorum abi, anladın mı? Sen farklı düşünüyorsan diye ben o fikre inanmak zorunda değilim yani. O zaman ben de herkesin dediğini desem bu benim fikrim olmuyor. Şuraya bakın be.
Kitabınız var mıydı mesela?
Yok.
Kitap yok, kitapsız. Bir şey, kitap olmayan bir özür dilerim.
Kitapsız biraz.
Hayır yok, kitap olmayan bir
<laughs>
Abi.
inanış.
Bak bir de şuna bakın mesela. Bu yer altındaki abimiz daha sonrasında böyle hikayesinde Zebani Efe ile olan şeyini paylaşmış. Bak.
Sağımda zebani, solumda Allah'ın meleği olduğunu iddia eden unicorncu.
Bak.
Ben nasıl bir ortama düştüm lan?
Böyle bir unutulduktan böyle bir iki üç hafta sonra da aa bu unicorncu Müslüman olacak. Bak demedi demeyin.
Taksim'deyiz be. Gelen gelsin genç. Gelen gelsin.
Belki farklı düşünen vardır. Yani böyle kalben inanmış olabilir falan belki düşünüyorsunuzdur lan. Çocuk belki bu sefer kalben inanmıştır falan diye düşünebiliyorsunuz ama bana niyeyse gerçek gelmiyor abi. Ben bu içimdeki şeyi hani bak yapamıyorum, anladın mı? Siz böyle diyorsunuz inan inan ama ya içimde böyle bir yok diyor yani. Sadece bir iddia. Doğruluk payı da yok. Bilmiyorum, bana öyle geldi. Yani bu kadar. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.